Embriyolarımızı nasıl dondurarak saklıyoruz ki aynı şekilde yumurta, spermi de nasıl donduruyoruz, tanklarımızda nasıl yer buluyoruz, yerlerini nasıl belirliyoruz diye merak konularından bir tanesi. İlk geldiğiniz anda sizlerden mutlaka kimlikleriniz alınarak fotokopileri çekiliyor ve sisteme kayıt yapılıyor. Öncesinde biz sistemden sizin kimlik numaralarınızı, fotoğraflarınızı görüyoruz ve bu şekilde kayıt oluşturuyoruz. Daha sonrasında tankların içerisindeki haritalama sisteminde de yerlerinizi belirliyoruz. Ve görmüş olduğunuz bu incecik aparatın ucuna tamamen mikroskopta uç kısmına embriyomuzu yerleştiriyoruz. Bu aparatın üzerinde hem baş kısmında hem de diğer tarafında ki açılıp düşerse şayet yine kime ait olduğunu bilelim diye hastamızın adı, soyadı, doğum tarihi, dondurmuş olduğumuz gün ve mutlaka ve mutlaka bizim için en önemli şey olan kimlik numarası. Türk hastalarımızda TC numarasını yazıyoruz, yabancı hastalarımızda da pasaport numarasını yazıyoruz. Aynı zamanda dondurduğumuz embriyoların hangisinin hangisi olduğunu bulabilmemiz için de üzerlerine mutlaka ve mutlaka numara veriyoruz. Bazen el yazısı okunmayabilir, insanların yazıları kötü olabilir. O nedenle farklılık olmaması için de üzerine bilgisayardan çıkarmış olduğumuz hiçbir şekilde sıvı nitrojenin içerisinde çıkmayacak olan etiketimizi yapıştırıyoruz. Embriyomuzu dondurduk, koyduk sıvı nitrojenin içerisine. Aparatı bu görmüş olduğunuz demir çubuğun üzerindeki bu bölümün içerisine yerleştiriyoruz. Bunların çeşitli renkleri var. Bu da bizim daha kolay embriyoları bulmamızı sağlıyor. Embriyomuzu içerisine yerleştirerek daha sonra sıvı nitrojen tanklarında tankların numaraları ve içerisinde de yine haznelerinin de ayrıca numaraları ve renkleri var. Onların içerisine yerleştirerek bir embriyoyu hangi hastanın embriyosunu nereye yerleştirdiğimizi kolaylıkla tespit edebiliyoruz. Aradığımızda da bulabiliyoruz.